Evet arkadaşlar, hepiniz Assetto Corsa'nın ilk videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısında Honda Civic Typer'layız abi. Bildiğiniz gibi online sunucularda daha önce oynadığımda Typer çok çok hoşuma gitmişti. Böyle rotafaktör gibi dağa tırmanmalı falan filan bir trafik modu ayarladım. Gördüğünüz gibi arkamızdan zaten araçlar geçiyor. Böyle ufaktan gazlamalı falan filan, böyle ko-, hafif konuşmalı bir şeyler deneyeceğiz. Kısa bir videomuz olacak abi. Eğer Assetto Corsa'nın devamını isterseniz videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin de böyle gezmemi istediğiniz araçlar varsa yorumlarda kesinlikle belirtin abi. Hemen şöyle ekstralarımızı göstereyim ben size. Şöyle Amerikan parklarımızı bir yakalım. Şöyle farlarımı da yakayım abi. O spoilerımızı değiştiriyormuş. Birazdan arkadan bakarız. Abi jantlarımız böyle kalsın tabii ki. Abi ben karbon kaplama sevmem, o yüzden. Bu da hemen şöyle arkadaki tamponumuzu söküyor. Hiç gerek yok böyle şeylere. Motorumuzun sesini de size dinleteyim. Gördüğünüz gibi abi yine bulduk bir makina. Şöyle yavaştan yolumuza bir çıkalım. Arkada biri var, sesi geldi. Kesicisi güzel değilmiş abi. Kesicisini beğenmedim. Birazdan içeriden de kullanırız. Aracın içleri içinde size, sizlere gösteririm. Abi Assetto Corsa videosu gelecek, videosu gelecek diye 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 sonunda videoyu çektim abi. Eğer Assetto Corsa videolarının devamını istiyorsanız, farklı farklı modları denememi istiyorsanız, gördüm G T A beş işte modu falan var, yani harita modu. Yani sizlerle beraber deneyebiliriz. Sizlerin istediği araçları deneyebilirim. Bunlar için de videoyu beğenip yorum yapmanız çok çok önemli. Sizlerin görüşlerine göre videoların devamı gelecek. Yoksa E T S'den devam abi. E T S ile de mutluyduk. Araban mı çekmiyor Volvocu dayı, yürüsene. Trafik karşılıklı geldiği için biraz sıkıntı arkadaşlar. Ama modların falan kalitesi, görüntü kalitesi çok çok güzel değil mi? Bir baksanıza. Normalde benim hiç adetim değildir böyle çift tel tutmak. Biraz amatörce gelecek size ama Arabayı zapt etmek gerçekten çok çok zor abi. Normalde bir E altmış ile girecektim videoya. E altmış istemişti bir arkadaşımız. Ama özellikle bu dağ yollarında yani biliyorsunuz Assetto'nun da ilk videoları düzgün olmasını istiyorum. Hemen şöyle gireriz ya biz o araya her halükarda. Altımızda Typer var abi. Şöyle birazdan bir de içeriye alacağım. İçeriden de biraz sürelim. Bildiğimiz Honda içi abi. Adamlar uğraşmışlar, baya baya yapmışlar. Ellerine sağlık. Sizler de farklı araçlarla bu haritalarda gezmemi falan istiyorsanız veya farklı haritalarda gezmemi istiyorsanız bu şekilde trafik maplerinde araç belirtmeniz yeterli. Bir kardeşimiz Egea istemiş. Kardeşim gerçekten yani Assetto'da da aradım, E T S'de de aradım. Bari dedim Assetto'da çekeyim. Bir tane mod indirdim. Araba çalışmıyor. Gerçekten Egea Türkiye'de çok çok tutuluyor. Çok çok biniliyor. Çok da güzel bir araç. Allah sana kaza bela vermesin. Büyük ihtimal o profilindeki beyaz Egea senin. Baktım. Maşallah. Ama maalesef modu yok kardeşim. Yani bulamadım. Yani ben bulamadım. İçeride böyle değişik bir ses var. O yüzden geri dışarıya aldım. Hem dışarıdan sürmesi daha keyifli abi. E T S'de direkt kaybettiriyor şeyi ama, e, kontrolü Assetto'da dışarıdan sürmek gayet güzel. Şu anki hissiyat bana şeyi hatırlattı. Eski videolarımızı izleyen yaş büyük kardeşlerimiz varsa, abilerimiz varsa PlayStation birde veya ikide Driver diye bir oyun vardı. Onda siyah bir araba vardı. Böyle frene bastıkça yaylanırdı falan. Bizim tabii o zaman PlayStation'ımız yoktu ama ulan ne şeymiş burası da. Bizim tabii o zaman PlayStation'ımız yoktu. Bizim bir tanıdığımızın PlayStation'ı vardı. Onun PlayStation'ı gitsek de işte o gelse de oynasak diye gözüne bakardık. O zamanlar aklıma geldi. Bugünümüze şükürler olsun. La abi araba dönmüyor la. Kusuruma bakma. Neyse şöyle devam edelim. Adamlar bu yollarda yan yan gidiyor abi. Ben de bundan önce E altmış çekecektim. Daha önce de söylediğim gibi. Ama E altmış ya bir yerde güzel yanlıyorum, bir yerlerde spin atıyorum. O videoyu atmak da içime sinmiyor arkadaşlar. Açık konuşayım yani.
Modu da beğendiyseniz beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Yani, eee, hepinize çok çok teşekkür ederim. yüz aboneye de ulaştık. Yani yüz abone insanlara küçük geliyor ama bu- biz zaten bu işin çok çabuk yürümeyeceğini bildiğimiz için, yani bildiğimiz halde girdik bu işe. Ama beklediğimden kısa oldu. Kanalımız görünüyor. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Bunlar sizin destekleriniz sayesinde. O zaman burası size gelsin abi. Elimden geleni yapacağım. Aa, karşıdan da araba gelir falan diye düşünmüştüm ama olmadı. Normalde şu şu mudur? Değişik bir trafik map'i var biliyorsunuz. Böyle sağdan soldan kaçmalı etmeli falan. Onu yapacaktım. Onda bir e, sıkıntı çıkıyor arkadaşlar. Aracı görmüyor daha doğrusu. Büyük ihtimal map'le alakalı. Başka bir yerden tekrar indirip tekrar deneyeceğim. Ve bunun yanı sıra farklı trafik map'leri de gelecek. Yani bu saatten sonra Assetto'yu bırakmayız abi. Biliyorsunuz E T S'de de zaten mod sıkıntısı çekiyorum. Baya baya. O yüzden bunda mod bol abi. Yani sürekli bir güncellemesi yok. Eski modlar, yani bu mod baya eski yapım bir mod ama oyunun kalitesini görüyorsunuz. Yani güneş yansımaları falan lan kaza olmuş lan. Bir de buradaki N P C'ler Euro Truck'takinden akıllı abi. Hem asabi hem akıllı. Kimisi frene basıyor. Kazalar falan da oluyor gördüğünüz gibi. Kimisi de hiç affetmiyor. Vuruyor geçiyor. Aynı gerçek adam gibi yani. Ya işte o bileğe sahip olsam buralarda böyle E altmışta falan yanlasak ama o, o günler de gelecek be. Takip edin, birlikte o günleri göreceğiz. Benim adım da Caner. Bakın şu vites topuzunun üstüne yazıyorum tam şuraya. Vites topuzumun şeyleri kavlamaya başlamış bile. Vites topuzunun aha, bu kavlayan yerine yazıyorum abi. O günleri de göreceğiz. O günler de yakındır. Ah. Neyse, çok bir şey olmadan kurtardık abi. Ama aracımız patladı. İşte Assetto'da böyle de bir sorun var abi. Modlarda yani aşınma durumu var. Hemen şöyle pite gideceğim. Zaten videomuz da yeteri kadar uzun oldu. Patladığımız yerde bitirelim abi. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim.
Eğer Assetto Corsa videolarının devamını istiyorsanız, sizlerin de istediğim araçları denememi istiyorsanız yorumlarda be- belirtin. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.